Hepinize merhaba arkadaşlar. Hmm, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şuradan çıkmıştık işte ikinci gö- e, şey görevimize. Dediğim gibi on dakika olmuş herhalde. Video kendiliğinden kapandı hemen. Ben de hemen diğer videomuza geçtim. Herhalde e, şeyden çok oynatma listesi olduğundan hani öyle yapacağım çünkü oynatma listesi yapacağım. Öyle direkt geçiverir hani sizde bir şey olmaz yani, hani sıkılma gibi bir durumunuz olmaz diye düşünüyorum. Ee, ondan dolayı inşallah bir şey olmamıştır ya. Çünkü öyle yapacağım. Oğlum bana şekil mi koyuyorsun la? Bugün Minecraft videosu gelmeyecek. Ayrıca bir vlog düşünüyorum. Bir vlog düşünüyorum. Ha madem böyle on dakika olacak bizim videolarımız. Niye biz böyle iki tane video çekiyoruz ki? üç dört tane indirek. Değil mi? Günde üç dört tane video indiririz. Minecraft öyle olur. Oğlum, ha doğru, bir tane silahımız oluyor değil mi bizim? Ha. <coughs> Ah şükür yarabbi. Arkadaşlar biraz hasta oldum. Sesim belki kötü geliyor olabilir. Ondan neyse Allah şükür. Nerede oğlum bu şey? Aldık mı lan yoksa? Oğlum nerede? Ha buradaymış. Öldü ya, çıkmıyor değil mi? Kırarım oğlum bu çiti. <laughs> Manyak oğlum ben. Yalla. On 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 uç. Belli olmaz ya. Belki Minecraft çekerim. Çünkü çok seviyorum yani. Hepsini seviyorum. Happy Wheels da gelebilir. Her türlü. <laughs> Karman çorman. İstediğimizi getiririm yani. Hiç fark etmez benim için. Hmm. Ama düşünmüyorum ya. Bugün G T A'yı böyle bir pekiştirelim. Bayağı bir oynayalım. Ondan sonra düşünelim. O y nige. Oha adamı ve orada adam geçiriyor ha. Oğlum siz kime şekil kayıyorsunuz lan?
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
Biz oğlum Grove Street çocuklarıyız lan. Oğlum, oğlum şeklimiz yeter hacı bizim. Şeklimiz, şeklim, şeklimiz yeter bizim. Şeklimiz yeter. Ana, ana, ana oç, ana oç. Senin de ana oç. Seninki de öyle. Seninki de. Ama çaktım. Tamam hadi gidelim. Hiç bu karalara vurmayacak. Karalara vurmak yasak. Daha yarın bir gün onlarla işlerimiz var. Dayı dur, dayı dur. Vay dayıların gulu gulu. Gulu. Ana ağzını sıçtı dayı. Ses çok güzel yani. Ben bu büyük arabaların motor ses, motor egzoz seslerine hayran kalıyorum.
Güzel. Bunları evine getirdik. Kayıt et, kayıt, kayıt etmeyelim mi? Ede, edelim be.
Later, homie.
Ha. Edelim, doğru yere çektirek hadi. Evet. Şimdi çatışma var beyler. İlkten bir silah alaydık ya. Neyse gerek yok. Bizim kar çok zayıf ya. Kastı. Adama vuruyoruz bir kere oluyor anca. Biz on kere vuruyoruz. B, <clears throat> B, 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 B. Yok. Ben arkadaşlar Oyunda G T A San Andreas oynarken bir adam yapmışım arkadaşlar. Böyle böyle değil ya. Bak şimdi adamın bacakları bayağı böyle kaslı. Şu kolları da kaslı ama kas hilesi yok. Kas hilesi yok asla. Kendim nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum da böyle as bir de polis kasası şimdi ne kadar güzel oldu. Ellerimize sağlık. Şunu da çaktı. Amına çaktım çocuğu. Karısının gülü. Ulan taksici de bak lan. Sık sık sık, Allah belanı vermesin taksici. Allah bela. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? Bunlar ne lan? Çekiciler ne ara geldi buraya? Sık lan sıkın. Oğlum bu nerede? Ne kadar geri gider ki? Of. Oğlum bunlar psiko. Ah patladı. Hayır, bitirdim. Ben bitirdim. Ee, <clears throat> evet. İyi ya. En azından çöz, sorunu çözdük yani. Ben düşünüyorum arkadaş.
on dakika olayı nasıl yapacağız diye düşünüyorum. En azından oynatma listesinden direkt ikinci bölüme geçince böyle böyle bölümde atlayınca sanki size bir bütünmüş gibi gelir. Bu arada kanalıma abone olursanız ve videolarımı like'larsanız, beğeni atarsanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Seviyorum sizi. Ee, hani şimdi yeni, belki Burak oyunda gibi değilim. Hani o kadar şey değilim, böyle pekişmiş değilim. Antrenör değilim. O kadar iyi değilim de. Benim de kendime göre hani bir şeyim var yani. Çalışmam var yani. Ama siz hani nasıl diyebilirim? Beni severseniz çok teşekkür ederim. Hani çünkü <clears throat> ee, biraz daha ses kısım sesini kısayım ya. Ben kendi sesimi duymuyorum. Nasıl olacak bu iş? Ha, iyi. Evet, iyi. Hani yani benim de bir şeyim var ya. Hmm, kendime göre komikliklerim. Bir ağır tavırlarım böyle. Hani var yani Allah'a şükür. Hmm, burayı yeni, bu video olayını <clears throat> yeni başladım işte. Ondan dolayı hani devam ettirmeyi düşünüyorum. Benim için hani, hani bazıları hani şu kadar like gelirse ben bunu devam ettiririm derler ya. Benim için önemli olan o değil arkadaşlar. Benim için önemli olan buradaki şey. Yani bu e, olay, bu çekme işi. Ama like'larsanız çok teşekkür ederim. Özellikle de abone olursanız çok teşekkür ederim. Yani benim like de o kadar önemli değil aslında da. Abonem olursanız zaten like ile abone aynı şey gibi geliyor bana ya. Hani abone olursanız hmm, benim videoları sevmiş gibisiniz işte.
Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Hani abone like'larsanız da abone olmaya gelir gibisiniz. Hani güzel olur. Ee, ben şuradan hangi arabayı alsam, bu arabayı alacağım ben. Bu arabayı seviyorum ben. Böyle yere yakın. Ama kalkıyor muydu acaba? Kalkan bu muydu? Bakayım ya. Bakayım. Yok, bak bu kalkmıyormuş. Adam arabasını almaya göre var. Alayım mı? Kalkıyor mu lan? Kalkmıyor galiba lan. Ona ne oluyor lan? Araba kendi kendine kaymaya başladı. Ben o karşıdaki yola bakıyorum. Oh yeah nigga. Uuu, oğlum bayağı hızlı gidiyor lan bu. Of oğlum şekilim ben ya. Çok şekilim oğlum. Bu arabadan araba kullanmak çok şekilim.
Bu gibi telefonumuz geldi. Kesin şeydir bu. Bir kendine kas yap olayı herhalde. Değil mi? Aynen. Yaşasın arkadaşlar. Bu bölümde gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Evet. <clears throat> Bir gidip biraz bir kas yapak ya. Bu ne abi? Sıska la bu. Ee, ne yapak? Aydın arabası yok. Sumo şeyim yok. Bunları da verelim. İç, içme lan sigara. İçme lan o sigara. Bırak lan. Oğlum, sigara tehlikeli bir madde lan. Haydi o zaman. Hmm, bir kayıt yapalım. Zaten on dakika olmak üzeredir. Tamam. Kaydettik.